İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Gürgen, biraz da sen kazmak ister misin?
Ne? Ben mi? Yok. Ee, canım istemiyor da Hasan. Sen devam et.
Düşünsene, bu fidan büyüyüp kocaman bir ağaç olacak.
Ee?
Belki ileride gelip dallarına salıncak bile kurabiliriz.
Hmm. Bak şimdi fikrim değişti. Biraz da ben kazmak istiyorum. <laughs> Hasan, baksana ne buldum.
Aa, çok güzelmiş.
Güzel mi? Eski püskü bir şey. Senin olsun, al. <laughs>
Hmm, bence öğretmene göstermeliyiz.
Ha, ya, ha, hop, ha.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Aa Zeynep, hani bugün ders çalışacaktın?
Kütüphanedeydim de işim erken bitti. Ben de yardıma geldim.
O kitap nedir?
Mısır medeniyetlerini anlatan bir kitap.
Ha, hı, haya! Mumyalar, piramitler, gizli hazineler. Mumyalar mı? Aa!
Merak etme Ali, bu sadece tarihi bir kitap.
Merak etmiyorum. Elif gibi bir arkadaşım varken mumyalardan korkmama gerek yok.
Ha? <laughs>
Hoş geldin patron. Nasılsın?
Çok moralim bozuk Azmi.
Ne oldu ki?
Bugün sınıfça fidan dikmeye gitmiştik.
Hı?
Eski bir çömlek buldum ve Hasan'a verdim.
Hı? Kırdı mı yoksa?
Keşke kırsaydı.
Hı?
Öğretmene verdi. Meğer o çömlek tarihi bir esermiş Azmi.
Tarihi eser mi?
Düşünsene Azmi. Tarihi yok etmeye çalışırken tarihi eser buldum. <laughs>
Hı. Keşke hiç vermeseymişsin patron. Sen yokken yeni aldığımız kitaplığı kurdum. Oraya süs diye koyardık.
Azmi, bunları da nereden buldun?
Hı?
Hı?
Ucuzluk pazarından aldım patron.
Belli oluyor Azmi. Hepsi yamuk bunların. Hiçbir değerleri yok.
Ama patron, değerli şeyler çok pahalıydı.
<laughs> Azmi, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Yoksa Hasan'a verdiğin çömleği geri mi alacağız patron?
Hayır Azmi, o nerede bilmiyorum ama değerli eserleri para vermeden nasıl alacağımızı biliyorum. <laughs>
Yeni bir planın mı var?
Henüz değil. Biraz yalnız kalıp düşünmem lazım.
Heyecanla bekliyorum patron. E?
Azmi, hadi nerede kaldın?
Geldim patron. Patron, alışveriş arabası mı aldın? Yaşasın! Ha? Ama bunlar biraz büyükmüş.
Çünkü Azmi, bu gördüklerin son icadım. Alver üç bir. Bu harekete duyarlı akıllı araçlar sadece malzemelerimizi taşımayacak Azmi.
Hı?
İstanbul muhafızlarını kıskıvrak yakalayıp sepetlerine hapsedecek.
<laughs> Peki nereye hedef alıyoruz patron?
<laughs> Tabii ki İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni. Hmm. <laughs> Orada o kadar çok tarihi eser var ki değil kitaplığı bütün evi doldurabiliriz.
Ha? <laughs> Buraya taşındığımız ilk günden beri dekorasyon için alışveriş yapmak istiyordum.
Tam bir alışveriş çılgınlığı olacak. Tek bir farkla sadece alacağız. <laughs>
Boyanın daha uzun süre dayanması için zımparayla eski yüzeyi temizlemek gerekiyor.
Hmm, sanırım yapabilirim. Ayrıca zımpara boyanın daha pürüzsüz durmasını sağlıyor.
Bu konuda da mı araştırma yapmıştın?
<laughs> Hayır, sadece geçen yıl dedem köydeki çitlerini boyarken görmüştüm.
Evin ve ofisin bütün dekorasyon ihtiyacını buradan karşılayabiliriz Azmi.
Hı? Patron, burası çok büyükmüş.
Bizim de alışveriş arabalarımız büyük Azmi. Hah, eyvah!
Ha?
Azmi, cam kesici alet getirmeyi unuttuk.
Ne işimize yarayacak ki patron?
Hatırlasana Azmi, müzelerde eserler camdan kabinlerde sergileniyor.
Patron, gelirken bir alışveriş merkezi görmüştüm. Orada yok mudur?
Hemen bir koşu al gel, ben de nereden başlayacağımıza bakayım. <laughs>
Hemen gidiyorum patron. <laughs> Bir iki, bir iki.
Ha, arkadaşlar bakın.
Bu koca Çınar bizi çağırıyor.
Hadi çabuk olalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Gürgen ve Azmi yine iş başında.
Tahmin etmiştim. Bu kez nereyi hedef almışlar?
Arkeoloji müzesinde olduklarına dair bilgiler edindim.
Olamaz.
Merak etme Koca Çınar, onları durduracağız.
Çok büyük bir yer. Hemen yola çıkmalıyız.
Size güveniyorum çocuklar.
Nerede kaldı bu? Ah Azmi ah!
Geldim patron.
Nerede kaldın Azmi?
Market alışverişi de yaptım. Ofiste hiçbir şey kalmamıştı. Ne? Ne?
Bu işimizi görür. Ama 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 bu araba benim icadım olan araba değil.
Patron o çok büyüktü. Reyonlar arasına sığmadığı için marketteki bu araçla değiştirdim.
Azmi!
Patron beni affettin mi?
Bir daha bana sormadan böyle şeyler yapmayacağına söz ver.
Söz veriyorum patron. Yaşasın.
Neyse Azmi, şu camın icabına baktık mı tamamdır. Ben diğer camları da keseceğim. Sen de kafana göre alışverişini yap. Ama tek bir farkla.
Alacağız ama hiçbir şey vermeyeceğiz değil mi patron?
Aynen öyle. <laughs> Biraz önce sana fazla tepki gösterdim Azmi. Özür dilerim. Hadi bugün senin günün olsun. İçimden geldi.
Patron çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Sen benim biricik yaverimsin Azmi. Tarihi mekanlara zarar verdikten sonra sen ya da ben ne önemi var? <laughs>
Patron ya İstanbul muhafızları gelirse?
Merak etme Azmi. Bak bizim yerimize bu kez devriye arabalarımız etrafı kolaçan edecekler. <laughs>
Bakın bu Gürgen'in kamyoneti.
Burada tarihi eser yok. Marketten alınmış ürünler var sadece.
Hala içeride olmalılar.
Burası Türkiye'nin müze olarak inşa edilen en eski binasıymış.
Gerçekten mi?
Evet Mehmet, üstelik dünyanın en büyük müzeleri arasındaymış.
İçinde çok fazla tarihi eser vardır.
Bir milyondan fazla eser varmış. Bu eserler Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalan medeniyetlere aitmiş.
Hadi girelim hemen.
Çok yoruldum Azmi.
Patron, kitaplığı doldurmaya bunlar yeter.
Biraz da başka reyonlara mı baksak?
Başka reyonlara mı?
Yani başka bölümlere bakalım Azmi. <laughs> Birkaç duvar sisi veya sehpa altlığı da olabilir.
Bu aralar alışveriş müzelerde gibi. Ne alırsan al bak bedava iyi mi? Durma doldur doldur Azmi sepeti. Zalim bırak camı çerçeveyi. Durma Azmi çıldır Azmi hadi. Yoksa kemirdiğin merdivenler mi?
İstanbul Arkeoloji Müzesi merkez. Gürgen ve Azmi dinlesin herkes. Al ver üç bin devriye etkin. Bize güven İstanbul'a korku yedirttin.
Gün bizim günümüz, bunlar bizim sözümüz. Burada tek bir kural var, yeriz doymaz gözümüz. Lakin muhafızlarla bitmez bizim işimiz. Bunlar başa beladır, durmadan didişiriz.
Bakın, camları kesip tarihi eserleri almışlar.
Bu da ne böyle?
Uzaktan kumandalı gibi görünüyor.
Üzerimize geliyorlar. Çok hızlılar, kaçın.
Ha, gelin bakalım. <laughs>
Elif dikkat et.
Ha, ha. Merak etme Zeynep, onlardan kurtulabilirim. Ha,
Olamaz Elif.
Ben iyiyim arkadaşlar, sakın kıpırdamayın.
Araçlar harekete duyarlı. Geride iki araç var ve biz dışarıda üç kişiyiz.
Aklında ne var Zeynep?
Ali, seni ve beni yakalarlarsa bu araçlarda dururlar. Mehmet de Gürgen ve Azmi'yi durdurabilir.
Keşke mumyalarla savaşsaydık. O zaman görürlerdi.
Mumya mı? Elif, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Gürgen'in kamyonetinin arkasındaki tuvalet kağıtlarıyla kendimi mumyaya benzetebilirim.
Hadi,
Siz makineleri oyalayın yeter.
Bu, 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 burası neresi patron?
Bunlar eski kral mezarları galiba.
Geri dönelim patron ne olur.
Ee, e, e, dur Azmi. Neticede burası bir müze. Korkulacak hiçbir şey olmaz burada.
Yani mumyalar falan yok mu burada?
Ne? Mumya mı? Azmi baksana etrafına. Burada sadece çok değerli eserler var. Başka bir şey yok.
Kim benim eserlerimi alan, beni rahatsız eden?
Patron!
Azmi, bırak o arabayı da kaçalım. Kaç Azmi! Kaç!
Gürgen ve Azmi'nin yüzlerini görmeliydiniz. Çok korktular.
Arkadaşlar, arabaların kumandasına erişmenin bir yolunu buldum sanırım. Ve şu kodu da yazdım mı?
Hı?
Kalmasın gözünüz hiç arkanızda. İstanbul Muhafızları burada.
Gürgen ve de Azmi nasıl kaçtılar? Arkalarına bakmadan toz oldular. Mumya.
Müzedeki mumya.
İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde her şey tamam, her şey güvende. Bir milyonu aşkın tarihi eserle dünyanın en büyüklerinden biridir bu müze. Bu müze. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa.
Tebrik ediyorum çocuklar, yine başardınız.
Mehmet'in mumya kılığına girmesi çok zekiceydi.
Teşekkür ederim Zeynep. Ama sizin fedakarlıklarınız olmasa buna fırsat bulamazdım.
Hepinizin farklı özellikleri var çocuklar ve bu farklılıklarınızın uyumu sizi güçlü kılıyor. Böyle devam edin.